Selamlar hepinize. Dizi tier listemizin ikinci bölümüyle iki sene sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Niye iki sene sonra? Çünkü bir şeyler izlemem lazımdı bu iki sene içerisinde. Bir şeyler de izledik aslında. Ee, ben tabii bu aralar hani izlemekten çok okumayı tercih eden taraftayım. O yüzden genelde ya daha çok kitap okuyorum bu süreçte diyeyim. Ama listeye yeni eklemeler geldi. Ee, bir önceki listede niyeyse Game of Thrones yokmuş. Sonradan hatırladım aslında şu aşağıya koyunca. O kadar kötü bak. İki sene önceki şeyi sadece videonun çekimine kaydına başladıktan sonra e, hatırladım. Ben videoda o, o kadar kötü bitirdiler ki listeye almayı protesto ediyorum <laughs> demiştim. Evet, iyi ki de, iyi ki de tam zamanında hatırlamışım. Neyse. Başlayalım hangi diziler vardı diye yeni eklenenlerde. E, Afterlife var. E, bir aslında yani insana dair dizilerden bir tanesi. Community var, bir sitcom. Game of Thrones olmasa da olur, en arkaya al onu. E, La Casa de Papel var, saçmalamasyonla biten. New Amsterdam var. O da insana dair olan dizilerden biri. One of Us, One of Us is Lying var. E, ki kitap konusunda bunda değineceğim. E, bir gizem dizisi. Ozark var. Her şeyin olduğu bir dizi. Dramla gizem karışımı. E, Sanctuary var. E, bir sumo dizisi. Çok tavsiye edeceğim bir dizidir. Sandman var. Squid Game var. E, Sandman Fantastic. Squid Game e, herhalde bilim kurgu demek lazım Squid Game'e. E, Diplomat var. Treason var. E, Witcher niye var bilmiyorum <laughs> ama var. You var ve Orphan Black var listede yeni eklenenlerin arasında. Orphan Black bu arada daha önce bahsetmiştim. Neyse. Şimdi Afterlife'la başlayalım. E, bence Afterlife çok iyi bir dizi bu arada. Yani insana dair olan dizilerde genelde o duyguyu vermek, ana yani şöyle bir durum var insana dair dizilerde bence. Karakterin yaşadıkları, yaşadığı zorlukları, onun hissettiği şeyleri siz hissedemiyorsanız bir anlamı yok o diziyi yapmanın. Ama burada var. Ve o yüzden Afterlife'ın çok iyi bir dizi olduğunu düşünüyorum. Bir daha izler miyim? Muhtemelen bir daha izlemem. Ama bence çok çok iyi bir diziydi. Ee, izlemediyseniz tavsiye ederim. Çok beğen, beğenerek izledim yani ben de. İnsana dair olan dizileri genelde ben çok fazla izlemiyorum. Ee, çünkü zaten kendimiz birçoğunu yaşıyoruz. O yüzden ya özellikle bilim kurgu ve gizem benim daha çok ilgimi çekenler ama çok iyi bir dizi olduğunu söyleyeyim. Hakkında vereyim yani. Community diğer sitcomlarımın yanına göndereceğim aslında onu. Ee, How I Met Your Mother ve Brooklyn Nine-Nine'a. Bu arada bence ikisinden de daha iyi. Yani beni daha çok güldürdü diyeyim. Daha iyi demeyeyim. Beni daha çok güldürdü ama haddini aşan bir uzunlukta. Genel olarak dizilerde bu problemi görüyorsunuz ama tutan ve iyi olan diziler genelde haddini aşarak uzuyorlar. Ne yazık ki o yüzden puan kırıyorum zaten. Ee, ama o kadar. Gider mi? Gider. Her türlü izler misiniz? İzlersiniz. Eğlenir misiniz? Eğlenirsiniz. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz. La Casa de Papel değerlendirmesi çok zor olan dizilerimizden bir tanesi. Şimdi Yani bu arada ben başta uyarmayı unuttum ama dizi <laughs> bugün full spoiler, eğer ki izlemediğiniz dizi varsa en sona sarın direkt. Ay baştan uyarsaydım keşke, neyse. İzlemedikleriniz varsa direkt sona sarın, hakkında yani bahsettiklerimi duymayın diye. Ee, ama yani nasıl, ne- neden izlemeniz gerektiğini de tavsiye ederken söyleyeceğim. İçinden spoiler olacak doğal olarak. La Casa de Papel çok iyi başlayan, çok gerçekten abi Netflix'e satılana kadar süperdi ya dizi. Bak süper bir diziydi. Netflix'e tak, e, satılana kadar kesinlikle buradaydı. Neden tekrar tekrar izlemem? Çünkü gizem şeyini biraz kaybettiği zaman çok da anlamı olmuyor. Gizem dizilerini bir kere gördünüz çünkü ne olacağını biliyorsunuz yani. Ama abi bir satıldı. Yani saçmalamasyon oldu ya. Ne yapıyorsunuz abi? Bir anlatsanıza ne yapıyorsunuz ya? Ne kadar güzel bir başlangıçtı bu dizi. Ya bir yerde bitirmek lazım abi. Neyse. New Amsterdam, o da insana dair dizilerden bir tanesi. Bir hastane dizisi aslında. Doktor dizisi de diyebiliriz. Ama House gibi bir doktor dizisi değil. <laughs> Bunu söyleyebilirim size. Ee, daha çok insanların insani yönlerini e, gördüğünüz dizi. Çok iyi bir başlangıcı vardı dizinin. E, bu arada dizide eşcinsel var. Eşcinsel bir dost, e, doktorumuz var. Ve hiç zorlama hissettirmiyordu dizinin içerisinde. Yani biliyorsunuz özellikle bu bir Netflix dizisi değil bu arada New Amsterdam. E, ama genelde mesela Netflix dizilerinde çok e, görürsünüz bunu. Zorlama bir... Ya bir noktada gay parade'e dönüyor ortalık, tamam mı? Ve çok zorlama yapılıyor bu. Öyle değildi New Amsterdam. Ve başlangıcında da çok sakin, çok yumuşak halde ilerleyen, insana dair şeylerde de il- iyi noktadaydı. Fakat sonradan nasıl becerdilerse daha ilerleyen sezonlarda, başlarında yok, ilk iki sezonda, hatta üçüncü sezon, üçüncü sezona başlıyor diyeyim. Bir woke propagandaya dönüştü dizi. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Zaten sonra bitti yani. Ama niye böyle bir şey yaptıklarını hiçbir şey anlamak mümkün değil yani. Gayet rahat bir şekilde normal hayatta da gay bir doktorun yaşayabileceği problemleri falan gayet net hissettiriyordu bize Iggy. Karakter olan Iggy. Yaşayabileceği sorunları, onun duyguları ki adam bir sürü şey bence yani bir her karakterde herhangi bir insanın yaşayabileceği sorunları gö- Iggy şişman bir adam. Şişman değil aslında da biraz kilosu var, hafif bir kilosu var. O kiloyla yaşadığı mücadeleyi falan da çok net anlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda adam gay ve bir ailesi de var. Yani ne bileyim yani hepsinin yaşadığı şeylerin bilmiyorum, çok çok iyi başlamış ama rezalet bir şekilde bitirilmiş bir dizi. Ne yazık ki bir yerden sonra bayıyor'a gönderiyorum onu. One of Us is Lying. Birimiz yalan söylüyor.
Şimdi, bu arada bir kitabın uyarlaması. Ee, ben kitabını da okudum. Ee, ikinci kitabı da var bende, onu da okuyacağım. Ee, diziyi de bitirdim. En azından iki sezonu. Şu ana kadar iki sezon var. Üçüncü sezonu kesin çekerler. Çünkü tutmuş. Abi şöyle söyleyeyim size. Şimdi ben dizilerin senaryolarının kitabına yüzde yüz bağımlı kalmasını şey görmüyorum. Yani zorunluluk görmüyorum. Ama abi kitap o kadar iyi yazılmış. Şöyle anlatayım size. Spoiler. E, izlemeyenler varsa kapatsın şu an. İzleyenler için söylüyorum. Kitap dört kişinin povundan oluşuyor aslında. Ana karakterimiz bu şeyde de gördüğünüz şu anda. E, afişinde de gördüğünüz dört ana karakterimizin görüş açılarından okuyoruz biz kitabı aslında. Şimdi bu zaten hani yazarlık olarak farklı bir e, şey, durum. Kitap olarak da zaten çok iyi. Diziyi biz tabii ki böyle izlemiyoruz. Yani bu dört kişinin gözünden biz onların haliyle görmüyoruz. Keşke öyle görseydik bu arada. Çok daha iyi bir dizi uyarlaması, uygulaması da olurdu. Okey. Fakat kitapta bir kere hani çarlar falan da değiştirilmiş. Onu da söyleyeyim size. Mesela Cooper karakteri var dizide. Cooper zenci dizide. Kitapta değil. Ha bu çok önemli mi? Bence değil açıkçası. Ama bunu düzgün işlemeniz lazım. Cooper'ın yaşadığı problemler e, izlememiş olanlar için daha fazla spoiler. Yani yok spoilersa spoiler söyleyeceğim artık. İzleyenler için zaten konuşuyoruz şu anda. Cooper'ın gay olması, kitapta da gay Cooper. Ama bu çok uzun süre sonra açığa çıkıyor. Çok uzun süre gizlemeye çalışıyor. Bununla mücadele yöntemi farklı. Eddie karakterinin mesela karakter gelişiminde ablasının çok büyük bir önemi var. Dizide ablası yok abi. Abla yok. Cooper'ın çok iyi bir arkadaşı var Louis diye. Ve yani hayattaki en iyi dostu. O yok dizide. Niye abi? Yani bu çarları niye eksilttiniz? Cast seçiminin de kötü olduğunu söyleyebilirim bu arada. Kitaplara kıyasla. Ee, bunu da şu açıdan söyleyebilirim. Nate ve Bronwyn hiç uymuyor tipe. Aslında Eddie de uymuyor. Eddie normalde ufak tefek bir kız mesela. Dizideki karakter çok uzun. Çok uzun yani belli. Ama bunu muhtemelen e, dizilerde şey için kullanıyor. Genelde hani erkek oyuncularla, aktörlerle yüz yüze bir sahneleri varsa rahat çekebilmek için yapıyorlar bence diye düşünüyorum. Ee, öte yandan mesela Nate çocuk fakir, parası yok, zorlanıyor yani annesi babasının durumundan dolayı. Ama sürekli yepyeni kıyafetler giydirip duruyorlar mesela çocuğa dizide. Yok abi böyle bir şey. Artı şunu da söyleyeyim. Dizide Nate'i canlandıran adamın muhtemelen yani kitaptaki hali Cooper. <laughs> Onu da söyleyeyim size yani. O kadar öyle kaslı, şekilli, şüküllü falan bir tip değil Nate kitabında. Bronwyn de keza öyle değil. Ya Bronwyn de Bronwyn'e ben normal hayatta da var bu arada bunlardan ama ben o modele gizli taş diyorum abi. Kitapta öyle adlandırılıyor. Yani kitap öyle adlandırmıyor. Kitaptaki karakteri ben öyle adlandırıyorum.
Tam yüzü böyle okey. Yani yedi yedi buçuk verebileceğim bir yüz. Vücudu on. Karakteri de çok oturmuştur bu tiplerin genelde. Böyle nerede ne yapması gerektiğini bilen, nasıl konuşması gerektiğini bilen, nerede durup nerede başlaması gerektiğini bilen, öyle kendine dağıtmayan falan bir çardır. Kitaptaki Bronwyn dizidekiyle alakalı alakası yok yani, öyle söyleyeyim size. Sadece derslerinde başarılı dizideki Bronwyn, o kadar. Hiç alakası yok yani. Bu arada şöyle söyleyeyim, erkek takipçilerim için söylüyorum. Kitaptaki Bronwyn'den gerçek hayat, yani normal hayatta o tarzda tanıdığınız biri varsa tam evlenilecek kadın odur arkadaşlar. Ben hayatımda iki tane tanıdım, tavsiye ederim. İki tanesiyle ben yani sevgili olma fırsatım oldu. Çok tavsiye ederim. Neyse, dizinin kısmına <laughs> gelelim. E, dizinin kitap gizemi çok yüksek seviyede tutuyor. Okumamış olanlar varsa veya diziyi izlemiş olan varsa alakası, yani alakası yok demiyorum. Tabii ki bazı şeyler var ama ama ben diziyi izledim, kitabını okumadım diyen varsa kesinlikle okuyun. Şöyle söyleyeyim, gece uykunuza ihtiyacınız olmazsa tekte bitirirsiniz. O kadar gizemi yukarı seviyede tutan bir e, kitap. Dizi keşke o şekilde devam etseydi. İkinci sezonu falan da çekildi. Üçüncüsü de çekerler ki zaten kitabın komple dışına çıktılar. Ki ikinci sezon hani kitabın komple dışına çıkarılıp tamamen bir Netflix'in az önce bahsettiğim o gay parade'ine dönüşüyor zaten. E, o yüzden zırvalamalar başlıyor. E, bir yerden sonra Bayıyor'a göndereceğim. Ya gidere de gönderebilirim. Gideri var. E, İzlenir, izlersiniz ama bir yerden sonra Bayıyor kısmına giriyor. O Netflix'in hareketlerinden dolayı. Ozark. Çok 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 iyi bir dizi olduğunu düşünüyorum Ozark. Hatta çok underrated da bir dizi olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok yerde konuşulduğunu da görmedim. Birçok insan izlediğini de düşünmüyorum. Yani etrafımda da yok izlemiş olan. Çok iyi bir dizi. Özellikle bu arada başroldeki abinin oyunculuğu muazzam iyi. Bir de kızın adı neydi ya? Charla'nın adını unuttum. Bayağı oldu çünkü ben izleyeli. Kıvırcık saçlı sarışın kız var ya. Neydi la Char'ın adı? Neyse, redneck olan kız var ya. O da çok iyi oynamış bence dizide ki başka yerlerde kesin rol alacağını düşünüyorum. Daha çünkü yaşı küçük bildiğim kadarıyla. Yani en azından dizide de öyle gözüküyor. Genç biri gibi gözüküyor. Kesin daha fazlasını yapar. Baştan sona bence yani şöyle söyleyeyim. Dizi biraz yavaş bir işlenişe sahip. O yüzden şey beklemeyin. Hani bir Person of Interest temposunda beklemeyin. Yani o yüzden söylüyorum. Veya başka bu tarz dizi kime benziyor ki? Aslında hiçbirine benzemiyor bu dizilerin. Onu da söyleyeyim size. Ama temposu çok yüksek bir tempo değil. Merak uyandırıcı yönleri var. İnsana dair yönleri var. Dram kısmı, yani drama kısmı, dram demeyeyim daha doğrusu, drama kısmı e, iyi. Hikayesi iyi, anlatımı iyi. Bence oyunculukları da iyi.
Bir tek ailenin, yani main e, main char'larımızın, sarışın ablayla Jason Bateman'la Laura Linney'nin çocuklarının e, kötü kast olduğunu düşünüyorum. O kadar. Onun dışında bayağı başarılı bir dizi. Kesinlikle tavsiye ederim izlemeniz için. Sanctuary e, bir sumo dizisi, biliyorsunuz benim ne kadar sumoyu sevdiğimi. Böyle bir dizi yapıldığı zaman da tabii ki izlemek istedim. Şöyle söyleyeyim size. Çok gerçekçi bir dizi. Bir iki şeyler hariç. Yani bir iki dövüş sahnesi, e, maç sahnesi hariç. Çok gerçekçi bir dizi. Gerçekten yani dizinin son bölümünün son sahnesi hepiniz nasıl ya niye böyle bitti ki demeseniz e, daha yukarı bile gidebilir. Bir daha izler miyim emin değilim. Ama çok gerçekçi bir dizi. Ee, özellikle ya ben tabii sumo'ya da ilgim olduğu için biliyorum ama sumo'ya hiç ilginiz yoksa bile e, çok gerçekçi, oradaki hayatın, ki bir de Japonya'daki hayatı da biraz aslında görmüş oluyorsunuz. Oradaki hayatın e, nasıl olduğuna dair, insanların arasındaki ilişkilerin nasıl ilerlediğine dair de bayağı bir bilgi sahibi olabiliyorsunuz aslında. Çok tavsiye ederim e, Sanctuary'yi. Evet, yani umarım izlersiniz. Zaten çok uzun da bir dizi de değil. Zaten bir sezonu var. Devamı gelecek. Daha yeni yeni yapılıyor. O yüzden bayağı bayağı, bayağı biraz içinizde şişecek. Onu da söyleyeyim size ama zaten işiniz şiş, şişsin diye e, yapılmış. Yani olaylar o. Sandman e, bir fantastik dizi. O da bir kitap uyarlaması aslında. Kitabını okumadım henüz. E, okuyacağım onun da kitabını. E, o da daha bir sezon yapıldı. Hatta o sezon da tam yapılmadı. Neyse. Bitti mi o sezon emin değilim yani. Yani on bir bölümde bitti mi ondan emin değilim. Sanki ortada kalmış gibi hissettim yani aslında. Hikayeyi bilmeyenler için minik bir şey yapayım. Sandman aslında bir melek. Rüyalardan sorumlu melek aslında. Ve fantastik kısmı da zaten buralarda başlıyor. Kaybediyor. Yakalıyorlar insanlar onu. Gücünü kaybediyor. Ve gücünü geri kazanmaya çalışıyor. Tabii bu dönem içerisinde bazı onun gücünü kazanmasını istemeyen başka düşmanları da var. Gene ahir zaman unitlerinden falan. Ama tek bir şey söylemek istiyorum. Akıcı, yeterince sürükleyici ama bir sahnesi var ki beni çok, çok acayip etkiledi. Game of Thrones'daki Brienne abla orada şeyi canlandırıyor. Lucifer'ı canlandırıyor. Şeytan olan Lucifer'ı canlandırıyor. Onunla bir düello sahnesi var Sandman'ın. Çok akıllıca, çok iyi uygulanmış. Kitapta da sanırım öyle. Ya her şeyle çok etkileyici bir sahne. İzlemeyenler kesinlikle izleme. Ya sadece o sahne bile izlenebilir ama diziyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama o sahne çok etkileyici bir sahneydi. Çok çok başarılı bir e, sahneydi. Umarım devamı da bu şekilde ilerler dizinin. Çok Vallahi açıp izletesim geliyor şimdi ama <laughs> başı telif melif yiyebiliriz başkasının videosu. Çok çok iyi bir sahne. Kesinlikle tavsiye ederim. Ya o sahneyi izleyin. Sonra diziyi gene izlersiniz ama o sahne çok başka bir sahne ya. Lucifer'la Sandman'ın V S sahnesi. Squid Game. Ya nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum Squid Game ya. Çünkü çok büyük hype oldu. Belki de işte Kore dizilerine olan ilgiyi falan da arttırdığından dolayı belki daha yukarı koymak lazım. Ben o kadar eğlenmedim ama ya Squid Game'de. Yani şimdi kötü bir dizi diyemem kesinlikle. Drama kısmı da var. Belli oranda gizem kısmı da var. Aslında bir yerden sonra baymadı da. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi giderdeki bazı dizilerden daha iyi, bazılarından daha kötü. O yüzden biraz arada kaldım. Squid Game'le alakalı. Gidere göndereceğim onu ama benim şahsi tercihim olarak öncelikli olmayacak bir dizi. Onu söyleyeyim. Bu benim yani benim listem olduğu için zaten öncelikli olmayacak bir dizi. O yüzden biraz geriye koymuş olabilirim. Bazı yani bu Squid Game daha yukarıda görmek isteyenler veya daha yukarı koyacaklar olan da vardır ama beni o kadar etkilemedi diyeyim abi. Sandman'in o bir, bir sahnesi beni bütün Squid Game'den daha çok etkiledi, öyle söyleyeyim size. Veya Sanctuary'nin gerçekliği beni daha çok etkiledi, öyle söyleyeyim size. Diplomat, e, The Diplomat. Daha henüz bir sezonu olmuş bir dizi. E, gayet başarılı buldum bu arada diziyi. İki sezon mu oldu ya yoksa? Bir dakika. Bir sezon olmadı mı ya? Bir sezon oldu ya. Daha yeni çıktı. Bu, bu yıl çıktı zaten dizi ya. Ben de ara saçmaladım şu an.
Step away, please.
Neyse. Bir sezon olan bir dizi zaten. Fena değil ya. Özellikle böyle işte yalan, dolan, birbirinin kuyusunu kazma. House of Cards tarzı dizileri sevenler varsa House of Cards'da ben bile... Bu arada House of Cards ben biraz izlediğimde bir yerden sonra baymıştım. Diplomat'ta henüz baymadım. Onu söyleyeyim size. Bu biraz tabii ki tercih meselesi. O yüzden House of Cards listede yok. Çünkü tamamını izlemedim. Biraz baymıştım onda. Bunda henüz baymadım. Belki ilerleyen zamanlarda bayabilirim. Ondan da emin değilim. Ama o tarz hani siyasi çekişmeler, kim kimin ayağını kaydırıyor, politik hareketler nasıl ilerleniyor falan filan o tarz şeyleri merak edenler varsa güzel işlendiğini düşünüyorum. Ee, o yüzden şu ana kadar gidere koyacağım. Devamı gelir mi bilmiyorum. Treason kısa bir dizi bu. Mini dizi. Aslında konu çok iyiydi. Başlangıç konusu. Bir tane neydi bu? M I altı. M I altıdaki bir müdür yardımcısıydı değil mi? Müdür yardımcısı demek lazım herhalde o rolü. Müdür yardımcısı bir abi var. Bir de müdür bir abi var. Ee, müdür abinin başına bir şeyler geliyor. Oradan komplo teorileri, müdür yardımcısı müdür olarak atanıyor. Oradan bir şeyler bir şeyler. Bunu tabii başkası dışarıdan organize etmiş falan filan. Mini dizi yapacağız diye biraz fazla hızlı işledikleri için bazı şeyler bence havada kalmış. Ne yazık ki. Yani gider mi gider. Ama sadece bir kere gider. Zaten kısa dizi yani. Mini dizi. Evet, Witcher hemen ne yapıyorsun ya? Witcher, Witcher nedir abi ya? Ne kadar iğrenç yaptılar abi diziyi.
Çok iyi olma potansiyeli olabilecek bir diziydi. O da çünkü malzeme çok iyiydi onların elindeki de. Yani ana senaryo yazabilecekleri materyal çok iyiydi. Aynı işte bahsettiğim e, nerede? One of Us is Lying'in e, şeyi. Bu arada One of Us is Lying'i yok ya. Gidere koymayacağım. Ya gider, gideri var ama o şeyi tahmin edebiliyorum. İkinci sezonda tamamen Netflix'in ele aldıktan sonraki o zorlama sahneler, sürekli bir sevişmeler dönüyor. Sürekli herkes bir içiyor, dağıtıyor. Sürekli bir gay propagandası yapılıyor ya. O devam eder kesin. Ondan eminim. Devam edeceğinden emin olduğum için e, bir yerden sonra bayıyarak koyuyorum. Çünkü bayacak yani insanları. Neyse, Witcher'da da zaten aynı şeyler var. Yani çok kötü işlenmiş bir e, dizi bence. Karakter, cast seçimi falan da çok kötü abi. Her şey çok uygunsuz yani. Böyle bir char'larda mesela, aa bak biz bu listeye koy, iyi ki de koymamışız. Güç yüzükleri var abi. Neyse, güç yüzüklerini de bu arada hazır Witcher'ı koymuşken değerlendireyim. İkisi de çünkü e, rezalet bir şekilde e, yapıldı. Abi ben Char'ların, Char güçlü de olabilir. Tamam mı? Bir şey olur, güçlenir. Ben bu gücü nasıl kazandığını bilmek istiyorum ya. Diziyi izleyen olarak, izleyici olarak. Bana bunu göstermen lazım abi. Göstermezsen ben ne anlayacağım ki bundan? Niye güçlü abi bu Char? İnsanların Captain Marvel'ı, Marvel evrenindeki Brie Larson'ın oynadığı Char'ı sevmemelerinin sebebi. Abi Char O P ama hiçbir şeyini görmüyoruz biz bu O P'liğin. Şimdi bak, Superman niye seviliyordu abi? Ve Captain Marvel sevilmiyor? Superman'in de zorlukları var. Yaşadığı problemler var. Superman O P mi? O P. Direkt O P. En güçlü Char belki de. Ama yaşadığı zorluklar var. İnsana, yani sonuçta ne olursa olsun, süper güçlü de olsa insan olduğunu gösteren yönleri var. Ve bu gücünü kullanırken, kendini geliştirirken bu karakterin gelişimini hissedebiliyoruz biz. Bu, bunları hissetmediğimiz zaman dan diye damdan inme, ben O P'yim. Ben güçlüyüm. Ben bunu yaparım. Gibi hareketler olduğu zaman olmuyor. Çok zorlama, iteleme, kakalama oluyor. Neyse, Witcher'la beraber aradan güç yüzükleri de... Biz bu arada acayip eğlendik. Güç yüzüklerinden. <laughs> Yani eğlendik derken dizinin kalitelerinden de o kadar saçma sapan hareketler var ki. O zaman da saat bulunmuş, takvim bulunmuş, nereden nereye ne kadar hızlı gittikleri belli değil. Kimse ne yaptığının farkında değil. Herkesten dayak yiyen çarlar or- orkları yenmeye gidiyor falan. Saçma sapan işler, neyse. Neyse, o da yani. Ben aşağıya bir kategori daha açayım. Tamam mı? Ben aşağıya bir kategori daha açayım. Tamam, boş beleş şeyler yazalım ona da. Nasıl? Yazalım abi buraya da. Vallahi bak, boş beleş mod yazalım ya. Boş beleş mod.
Ben şunu şuraya bir indireyim ya. Bunu da son sezondan sonra buraya koyayım. Neyse. Son, bugünkü son iki dizimiz. En azından bu iki yıldaki son iki dizimiz diyelim. Ee, bu arada tabii arada başladığım bitirmediğim diziler falan da oldu. Yani. Severance vardı mesela. Ee, Succession'ı bence biraz overrated'lediler. Onu da henüz tam bitirmedim. Birkaç bölümü kaldı onda. Öyle diziler de var ama bunlar genelde hani elimizde olan materyalin sonunu dibini gördüğümüz dizileri koydum genelde. Ee, You abi bitse, bitmesi gereken yerde bitse müthiş iş. Bir kere izlerim, bir daha izlememe koyarım bak. Bitmesi gereken orayı dizi izleyenlerin hepsi biliyor. Nerede bitmesi gerektiğini. En azından çoğu diyelim aynı yerde karar kılmış durumda. Bu dizi bir yerde bitmesi lazımdı. Bitmedi. Çünkü tuttu. Çünkü çok iyiydi oraya kadar kısım. Sonra dediler ki aa madem tuttuysa biraz daha para farmlayalım dediler. Ne zaman bir diziye biraz daha para farmlayalım derseniz orada saçmalamalar başlar. Ve ne yazık ki bu dizide de o saçmalamalar başlıyor. Keşke olmasaydı o saçmalamalar. Keşke bitseydi o noktada. O zaman çok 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 iyi bir dizi olarak kalacaktı. Orphan Black. Şimdi özellikle burada bu ya bu afişi bulmak için çok uğraştım. Çünkü afişlerin hepsi spoiler abi dizinin. Hepsi spoiler. Hani elimle kapatamayacağıma göre afişi koyarken göstermemem lazımdı. Ee, şimdi o yüzden spoiler uyarımızı yaptıktan sonra giden gitsin. Ben bir kişinin bir diziyi bu kadar çok yönlü bir şekilde taşıdığını hiç görmedim hayatımda. Çok iyi oyunculuklar gördüm. Gerçekten hani ana karakter olup veya yan karakter olup ana karakter gibi hareket ediyor. Mesela The Boys'da e, Homelander'ın oyunculuğu mesela bence o yüzden zaten o kadar onun üzerine gittiler. Ve bütün belki de senaryonun geri kalanı tamamen Homelander odaklı ilerledi. Adamın iyi oyunculuğundan dolayı. Ama Orphan Black'te farklı bir durum var. Spoilercılar zaten, yani izlemiş olanlar zaten biliyor. Ama şunu söyleyebilirim size. Sarah'nın diğer mesela şeyi çok net görebiliyorsunuz. Sarah Soccer Mom olan klonunu şey yaptığı zaman, onun yerine geç, yani dizide onun taklidini yaptığı zaman bunu anlayabiliyorsunuz abi. Veya başkası, ya birbirlerinin yerine geçmeleri gereken sahnelerde millet ne yaptıklarını anlamasın diye onu bana hissettirebiliyor abi. Sarah başkasını canlandırdığı canlandırdığı zaman ben izleyici olarak onun Sarah olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü bütün çarları biliyorum. Diğer insanlar, oradaki dizideki diğer insanlar bilmiyorlar bütün çarları. Öbürünün varlığından haberdar değiller. Yani haberdar olduğum için onu hissettirebiliyorum. Şimdi bu çok ekstrem bir senaryo abi.
Bütün karakterleri sen canlandırıyorsun ve karakterler birbirlerini taklit ettiği zaman bana bunu hissettirebiliyorsun. Muazzam bir oyunculuk örneği. Çok başarılı bir iş. Keşke şu işi yaptıktan sonra gidip She-Hulk, She-Hulk'ta oynamasaydın ablacığım. Belli ki para farmlamak için yaptın o She-Hulk işini. Para farmlayayım da gene bir tane Orphan Black yapayım diye. Belli yani onun şeyi. O ayarda yani Orphan Black kalitesinde bir şey yapayım diye. Çok çok iyi bir diziydi Orphan Black. Kadın tek başına taşıyor zaten Tatiana. Ama keşke She-Hulk'a gitmeseydin. Çok iyiydi. Neden bir daha izlemem? Bir daha da izlerim bu arada ama unutmam lazım. Biraz unutmam lazım çünkü hala aklımda nerede ne olacağı var. Biraz unuttuktan sonra tekrar izlerim. Ama çok iyi diziydi. Orası ayrı. Neyse, bugün yeni gelenlerle beraber listemizi biraz daha büyüttük. Ee, dediğim gibi Orphan Black kesinlikle tavsiye ederim. İzleyin. Sandman o sahne muazzam bir sahnedir, izleyin. Ozark genel olarak biraz hakkı verilmeyen bir dizi bence, izleyin. Ee, insana dair dizi seviyorsanız Afterlife izleyin. Sevmiyorsanız hiç zaten açmayın. Gerek yok size. Ee, Sanctuary çok gerçekçi. Tavsiye edebilirim. Ee, One of Us is Lying'in kesinlikle kitabını alın ve okuyun. Çok iyi bir kitap. Bak tekrar söylüyorum. Gece uykusuna ihtiyacınız yoksa tekte bitirirsiniz. Ha gündüz erken bir saatte başlarsanız muhtemelen akşama kadar bitirirsiniz kitabı. O kadar sürükleyici. Bak net söylüyorum size yani. You'nun da o You'yu izleyin. İzlememiş olanlar. Bak bir yerde bitmesi gerekiyor diye diyorum ya. Çok gizli konuştum onun üzerine ama. İzlerken orayı anlayacaksınız. Burada bitmesi lazımmış diye. Ve ondan sonrasını izlemeyin. Yeter o kadar. Gerek yok daha fazla. Neyse. Listemizi güncelledik. Muhtemelen iki yıl sonra yeni dizilerle, yeni eklemelerle buraya gelmiş olacağız diyelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.